Son dakika. Doğan Kitap 61 yaşındaki yazar ve sanatçı Günhan Kuşkanat'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Doğan Kitap Günhan Kuşkanat'ın ölüm haberini sevgili yazarımız ve sanatçımız Günhan Kuşkanat'ın aramızdan ayrılışının derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Sevenlerine ve yakınlarına sabır dileriz mesajıyla duyurdu. Ünlü sanatçı Günhan Kuşkanat kimdir? Günhan Kuşkanat 1962 yılında İstanbul'da doğdu. İlk kitabı Kış Leylekleri 2005 yılında Doğan Kitap tarafından yayınlandı. Aynı kitapla öykü dalında 2005 Cevdet Kudret Edebiyat Ödülünü kazandı. İlk kitabından sonra romana yönelen yazarın ikinci kitabı Kıyısız Gemiler 2006 yılında, daha sonra Evvel Aşıklar Masalı 2008'de, Beni Çocukluğumdan Öp 2012'de, Hiç Kimsenin Anası Nisan 2016'da yayınlandı. Günhan Kuşkanat Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak da çalışıyordu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.